Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çantamda ne var videosu çekiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Ama benim başka çantam yok. Daha doğrusu var ama onların fermuarları bozuldu. O yüzden şu anda terzideler. Onların içinde ne olduğunu o yüzden gösteremiyorum. Ama genelde zaten hep bu çantayı kullanıyorum. Çok sevdiğim bir çanta. Hemen başlayalım. Şuradan şöyle açtığımızda, ops, açamadım. Açtığımızda şöyle burca göre aşk çarkı var. Bunu ben eğleniyorum. Kardeşimle falan bakıyorum. Burada kulaklığım var. Bu ne? Bunu da ben kendim yapmıştım. Turuncu, kırmızı, mavi falan böyle elinize geçiriyorsunuz. Hemen geçireyim. Bu şekilde geçiriyorsunuz. Sonra gözleriniz kapalı bir tanesi tutuyorsunuz. Neymiş? Turuncu, turuncu bir şey bulmaya çalışıyorsunuz. Bunu otobüslerde, arabalarda falan yapıyorum. Bir tane acil durum için kalem. Açıkta. Tamam, bunları göstereyim. İp. Onu ben bilerek koyuyorum. Sihirbazlık falan düşünüyorum. Sakız. <laughs> 1 lira. Hani bir şey ihtiyacım olursa diye. Evet. Yine para sanırım. Yok, sakız bu sefer de. Evet, canım isterse diye sakız ya da ağzım falan kokuyorsa. Anında sakız. Girin ya. Evet, bunu da sokalım. Bunu açıyorum hemen. Bu çok kolay açıldı. Buradan benim dudaklarım çatlamaya başladı. O yüzden ruj alacağım. Ama şu anda bu zeytinyağlı olduğu için bunu yanımda taşıyorum. Bu gece yattığımda sürdüğüm zeytinyağlı krem. Şöyle açayım. Hatta burada duruyordu. Şurada bunu göstereyim. Burada duruyordu. Şu anda makyaj yerim dağınık. Dün gece bir yere gittik. Hemen çıkarttım, attım. Evet. Şu şekilde bir krem. Diğerlerine geçelim. Bunu sürdükten sonra rujumu tazelemek için ruj. Bir de bu bakım ruju olduğu için bunu kullanıyorum. Hem çok fazla kırmızılık yapıyor. O yüzden ilk bunu sürüp sonra bunu sürüyorum. Yani normal ruj gibi duruyor. Bakım yapıyor mu onu bilmiyorum. Bunu sürüp bunu sürüyorum. Sonra aynaya bakarak sürmek için ayna ya da başka bir şey için başka bir şey.
Sonra bu şekilde parfüm. Bu çok kalıcı değil, o yüzden yanımda taşıyorum. Ve minik olduğu için. Burada bir tane miniş. Bunu aslında ben yanımda taşımıyordum. Geçen gün kardeşim koymuş çantama. Evet arkadaşlar, bu eskiden miniş videosu falan da çekiyordum. Evet, birkaç hafta önce falan. Ama artık çekmiyorum. Şimdi bazen böyle çok güzel bir miniş aslında ama çok tatlı minişler var. Bazıları da hiç tatlı değil. Neyse, bu benim çantamda durmuyor aslında arkadaşlar. Bu evinde duruyor. Miniş evinde. Burası da dağınık. Çabucak koyabiliyorsunuz. Bu arada bu bir sırt çantası. Ve burayı açıyorum. <clears throat> Evet. Evet. Burada bir böyle göstereyim. Özel bir kitap ama sana göstereceğim. Böyle bir şarkı yazmıştım. Bunlara bakmayın arkadaşlar. Evet, bu yırtıldı. Çantaların içine dura dura. Kutuya yeni cila attım. İşte <laughs> böyle karikatürler yapmıştım. Evet, bir de okuma kitabım var. Bu şekilde. Kitabım duruyor. Güneş gözlüğüm duruyor. Burada telefonum duruyor ama şu an onunla kamera çekiyorum. Burada da yazı falan yazmak için bir kalem kutu, çok tatlı. Bunun için, şu kitap için, defter için. Evet arkadaşlar, benim çantamda ne var videom bu kadardı. Videomu beğenmenizi umdum. İnşallah da beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek istiyorum sizlerle.